Hello, bugün sizlerle beraber arkadaşlar okuldan eve doğru bir günüm. Bu arada arkadaşlar benim babam birazcık genç değil gerçek hayatta ama oyunda birazcık genç olacak, haberiniz olsun. Şimdi başlayalım. İsimleri var ama söylemeyeceğim. Normal. Bu benim arkadaşlar, yani ismim Elif. Biliyorsunuz. Bu benim. Bu benim karakterim. Diğerleri arkadaşlarım. Neyse başlayalım. Şöyle birazcık size geri alalım. Zil çaldı. Bu arada bizim hoca kız ama ben erkek yapacağım ama kız diye konuşacağım. Of kanka hadi gel dışarı çıkalım. Kim olduğunu biliyorsunuzdur. Tamam hadi ben kantine gidelim. Tamam. Bu da burada bir şeyler yapıyor arkadaşlar, çantasında bir şeyler yapıyor. Biz çıktık. Almış almış sayalım. Gel. Ne yapıyorsunuz? Ne oldu? Bu kruvasanın üstüne patlamış mı? Ee, ağızda patlayan şeker koyuyor. <laughs> Aynen. Of. Bu arada arkadaşlar bu, bu gerçek değil bu arada. Ben hayal uyduruyorum. Ama evdekiler gerçek. Yani işte anladınız. Öf. Ders bitmiştir ve herkes evine gidiyor. on beş dakika on beş dakika sonra. Hadi gelin.